Gazeteci nedir sorusuna geçmeden önce biraz böyle küçük teknik bilgiler vereceğim. Gazeteci aslında araştıran, sorgulayan, haberi yayınlayan, kamuoyuna duyuran kişidir arkadaşlar. Yani devletle halk arasında bir köprü görevi görür gazeteciler. Sizlerin soramadığını sorar. Sizlerin düşünüp sorgulayamadığı şeyleri ya da sorgulayıp duyuramadığı şeyleri gazeteci sorgular, araştırır, bunları belgeler ve kamuoyuna duyurur. Bu yüzden gazetecinin misyonu aslında çok önemli. Yani halk ile devlet arasında köprü görevi görür, sorgular, araştırır, belgeler ve kamuoyuna duyurur arkadaşlar. Bir kere doğru haber. Haber doğru ve gerçek olmak zorundadır. Bunu asla unutmayın. Yani ben sadece sokaktan duyma, sadece kendi yorumlarımla oluşturduğum haberleri size yayınlama, kamuoyuna duyurma hakkım yok benim. Benim yayınlayacağım her haber gerçek ve doğru olmak zorundadır. Bir toplumda yaşıyoruz ve hepimiz yaşanan gelişmelerden etkileniyoruz, değil mi? Ve hepimizin siyasi görüşleri var, hepimizin yaşanan gelişmelere karşı oluşturduğumuz birer fikir var, görüş var. Ama ne yapıyor gazeteci? Haberi yaparken kendi yorumundan, kendi düşüncelerinden bağımsız bir şekilde haberi yapmak zorunda. Çünkü haber sadece 5N 1K kuralına göre verilmek zorunda. Yani ben o haberi yaparken kendi yorumlarımı katarsam, kendi düşüncelerimle oluşturursam bu haber olmaktan çıkar arkadaşlar. Haber tamamıyla tarafsız olmak zorundadır. Kamuoyu yararı olmadan, mesela biz bazen yardım yapan kuruluşların haberlerine yer veriyoruz. Ve bu haberde bazen çocukların yüzleri görünüyor, isimleri veriliyor, değil mi? Ama bu ne yapıyor? O ileride çocuğun, çok ileride bazen geliyor çocuk mesela diyor ki bize, ya diyor ben geçmişte böyle bir yardım almıştım ama benim yüzüm o Google'a çıkmış. Ben şu anda üniversite okuyorum, ben bu fotoğrafı nasıl silebilirim? Bak, bir haberin nerelere geldiğine bakın. Yani bir haberin aslında nelere mal olabileceğine bakın. O çocuk şu anda üniversitede okuyor ve o yüzünü Google'dan sildirmek için gelip bizden yardım istiyor. Haberi yaparken tamamıyla kamuoyu yararını gözetiyorsun ve kişisel hak ve kişisel hakları ihlal etmeden yapıyorsun arkadaşlar. Bir mahremiyet, ona dikkat ediyoruz. Bir kişisel hakların korunmasına dikkat ediyoruz. Bu ilke ve prensipleri konuştuk. Tarafsızlık, doğru haber, doğru kaynak, özel hayata ve mahremiyete saygı dedik. Şimdi bugün Batman'da bir yangın olsa ben bu haberi gönderip muhabirlerime haberleştiriyorum. Bu yangının fotoğraf ve videolarını çektiriyorum. Geliyorum gazete ofisine, bunu haberleştirip gazeteye basıyorum, değil mi? Bu gazete ne zaman ulaşıyor size?
Sonraki günün sabahında ulaşıyor. Çünkü artık bunun bir de basım aşaması var, matbaaya gidiyor. Bu gazete sabah dağıtıma çıkıyor, adreslere ulaşıyor. Bu geleneksel medya, geleneksel medyada bu süreçler çok ağır ilerler. Ama geleneksel medyanın bir avantajı var. Benim o haberi araştırmam, o haberin doğruluğunu araştırıp teyit etmem için bana çok fazla zaman var. Yani mesela ben saatlerce o haberin gerçek haber olup olmadığını araştırabiliyorum. Kurumları arayabiliyorum. Olay yerine gidebiliyorum. Muhabir gönderebiliyorum. O haberin bütün belgelerini, bütün gerçekliğini araştırıp o haberi gazeteye veriyorum. Yani geleneksel medyada ne oluyor? Haber daha gerçekçi oluyor. Haber daha sağlam kaynaklara dayanıyor ama çok geç bir süreç oluyor. Yani bu süreç çok uzuyor. Geleneksel medyada tıklanma endişesi yok. Geleneksel medyada sadece gerçek haberi verme endişesi var. Sadece o haberin gerçek bilgilerini araştırıp belgeleme endişesi var.
Röportajlarıyla ilgili olabilir, sosyal medya ile ilgili olabilir.
Sen anlat.
Hiç mi merak etmiyorsunuz?
Mesela para toplama olayı nasıl başladı?
He?
O zaman ben sizin yerinize sorular sorayım, o cevaplasın.
Şu soracak.
Önce sizden sorun, sonra eksik kaldığınız yerde ben soracağım.
Benim kadar utanıyor galiba. Evet. Tek sorun para mı? Yani bunu gördünüz, birçok yere bağış yaptım, birçok kişiye dokundum. Bunu artık gizli yapmaya çalışıyorum. Çünkü sosyal medya çok garip bir yer. Bunu yaparken tepki de alıyorum. Örnek, ilk başladığımda dilencilik damgası yemiştim. Bunu yayınladıktan sonra artık insanlar sağ elin verdiğini sol el görmesin gibisinden eleştirilerde bulunuyorlar. O yüzden artık gizli yapmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Şimdi ilk başladığımda elim titriyordu. Mikrofonu tutunca elim titriyordu. Soramıyordum. Ne soracağım, adam ne cevap verecek diye. Çok endişe içindeydim. İlk başlarda öyleydi. Başladım. Bu sefer 2-3 saat boyunca sokakta bekliyorum ama kimseyi konuşturamıyorum. Bayağı şey oluyor. Sıkıntı yaşıyordum. Sonra ünlendikten sonra artık baktım insanlar gelip konuşuyor kendisi. Ben artık diyor abi bana soru sor. Ben sormak istemiyorum artık. Yarım saatimi artık alıyorum. Mesela sokak röportajı dolu dolu geçiyor. Ben sokağa çıktığım gibi herkes bana koşuyor bu sefer. Yani ün kazanmak böyle bir şey. 14 yaşındaydım ilk başladığımda. 14 yaşında kısa kısa videolar yapıyordum. O zamanlar şu anki sosyal medya platformları yoktu. Mesela TikTok yoktu. Instagram'da o zamanlar yoktu. Daha yeni yeni girmişti. Ben Facebook'tan yapıyordum. İşte kısa videolar paylaşıyorduk. Vine diye bir uygulama vardı. Ben oradan kısa kısa komik videolar paylaşıyordum. Benim ilgi duyduğum alan genel olarak tiyatro. Tiyatrocuyum. Mizahsel yönümü seviyorum.
Röportajlar da çok ciddi bir alan olduğu için röportaja girdikten sonra artık işin ciddiyetini kavradım. Hani halka soru soruyorsun, halk kendi sıkıntısını dile getiriyor. Ondan sonra bir yerden sonra canım sıkıldı ve ben tekrardan böyle komik olsun diye para toplamadır, insanlarla eğlenmedir falan. Bunları kısa kısa görüntü aldım. Bunları paylaşınca bunlar daha çok ilgi görüyor tabii. Bunlar daha çok seviliyor. Eminim birçok kişi ciddi röportajlarımı izlememiştir. Değil mi?
Ben ilk başladığımda hatırlıyorum Batman'da yani bırak hani kadın sanatçı, sanatla uğraşan çok az, çok nadir kadınlar vardı ve biz de onlardan bir tanesiydik. Ben de kız kardeşlerim, hatta ben de amcamın kızları beraber, amcamın kızı bağlama kursuna gitmek istemişti, amcam izin vermemişti. Bir de bizim babam biraz dindardı, hani hoca olarak anılıyor şu anda öyle. Ve işte sen hocasın, senin kızları nasıl sanat yaparlar? Bu anlamda çok fazla zorluk yaşadık. Özellikle toplum açısından. Babama birçok kez işte senin kızların neden sanatla uğraşıyor falan diyorlardı. Ama babam sonradan öğrendi ki dedi ben yanlış yapmamışım. Kızlarımın kendi kültürleriyle büyümelerine sebep oldum dedi. Ve bu da bizim için, Batman için çok önemli bir şeydi. Bu bir. İkincisi, ben bağlama kursuna gidiyordum. Bağlamam omuzumdaydı. Bir gün yaşlı bir amca denk geldi, dedi ki o omuzundaki silah nedir? Düşünebiliyor musunuz? O kılıfı silah olarak anladı. Gerçekten öyle bir dönemdeydik yani. Çünkü enstrüman çalan kadın o kadar azdı ki ya da enstrüman az denecek kadar yoktu. Ama şu an görüyorum birçok yerde böyle sizin gibi pırıl pırıl gençler kurslara gidiyorlar, sanat öğreniyorlar, enstrüman çalıyorlar ve bu da bizi çok çok mutlu ediyor.